Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Dilara. Bugün sizlerle haftalık plan videosu yapmıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle neşeli kağıtlardan sipariş ettiğim e, stickerları inceleyeceğiz. Haftalık kit aldım ben. Neşeli kağıtlar e, Derle Topla Çalkala sayfasının, e, yani Nilay Hanım kendisinin sahibi, bu sayfanın sahibi. Sticker markası diyebilirim. Çok farklı fonksiyonel stickerları da var. Böyle haftalık kitleri de var. Ben de olanları size göndereceğim. E, Ben siparişi verdikten bir hafta falan sürmedi. Elime ulaştı. Bildiğim kadarıyla şu an sadece belirli günlerde sipariş alıyorlar ve belirli bir günde de yolluyorlar bu kovid on dokuz nedeniyle. Şimdi isterseniz ben önce nasıl geldiğini anlatayım size. Ben takipli kargo seçtim. Zaten şu sıra sadece takipli kargo ile gönderiyorlar diye biliyorum. Bu arada ben aşağıda Instagram sayfasını, yani bu ürünlerin hepsini satın alabileceğiniz sayfanın linkini de bırakacağım. Şimdi öncelikle şöyle süslenmiş bir zarf içerisinde geldi. Ben bu zarfı hatıra günlüğüme yapıştıracağım için böyle kenarından keserek açtım arkadaşlar. Çünkü e, bu sayfanın benim hayatımda özel bir yeri var. Şöyle anlatayım. Belki daha önce anlatmışımdır. Tam hatırlayamıyorum. Ben çok zor bir işsizlik dönemi geçirdim arkadaşlar. Böyle yaklaşık bir sene evde iş aradım. Yani evdeydim, işsizdim ve gerçekten maddi sorunlar da yaşıyorduk. Ama e, bu dönem içerisinde karşıma YouTube'da gezinirken Derle Topla Çalkala sayfası çıktı. Ve ben onun videolarını izleye izleye böyle birazcık moral bulmaya başladım. Sonra dedim ki e, bu kadın da Türkiye'de böyle bir şeyler yapabiliyor. Demek ki böyle malzemeler var. Demek ki ben de yapabilirim dedim. Ve ben de küçük küçük bullet journal tutmaya başladım. Sonrasında da işte e, bir, bir sene falan sadece bullet journal tuttum. Sonrasında da böyle bir YouTube kanalıyla devam ettim diyebilirim. Ha, benim tabii ki önceden de gelen bir planner kullanma e, zevkim ve alışkanlığım vardı. Mia Planner'ı yaklaşık üç dört senedir kullanıyorum ben. Ama böyle bu dekorasyon işini falan gerçekten kendisiyle keşfettim. Ya bu sayfanın sahibi olan Nilay Hanım'la keşfettim. Ve e, bu psikolojik olarak zor dönemi atlatmamda kendisinin gerçekten çok büyük bir payı var. Bunu da kendisiyle paylaştım. Buradan da ona çok sevgilerimi ve teşekkürlerimi gönderiyorum. Şimdi gelelim benim güzel stickerlarıma. Arkadaşlar bunları kullanmak için sabırsızlıktan ölüyorum. Paralelde de ay acaba kullanmasam mı diyorum. Çünkü gerçekten bitecekler diye korkuyorum. Ama olsun, sürekli satış olduğu için her zaman alabilirim. Şimdi böyle tatlı süslenmiş bir zarf içerisinde geliyor. Şöyle koyalım. Bunlar bana hediyeler. Bunları en son göstereceğim. Ben şu şekilde Dört tane kit aldım arkadaşlar. Böyle tatlı bir notla geliyor. Güzel bir post-it üzerinde. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz gibi bir not var. Şöyle koyalım. Şimdi hepsini çok beğendim. O nedenle en çok şunu beğendim, şundan göstermeye başlayayım diyemeyeceğim. Bence ama önce şu Paris'ten başlayalım. Bu kitin adı Paris arkadaşlar. Zaten gidip sayfaya baktığınızda da bütün kitler falan her şey gö- gözüküyor orada fiyatlarıyla beraber. Yine şöyle bir poşetin içerisinde geliyor, böyle bantlanmış. Yani buradan delerek ben bunları şu stickerlarımın arasına koymayı düşünüyorum. Hiç de bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Çünkü bunun içerisinde kalacaklar. Paris'in benim ve eşim için özel bir önemi var. Bu kiti görünce dayanamadım, aldım o yüzden. Şöyle şimdi şöyle kalsın. Size şöyle dizerek göstereyim. Tam kutular var. Şöyle arkadaşlar. Bakar mısınız renklerin uyumuna? Böyle tam kutular var, yarım kutular var, bayraklar var. Şöyle rengarenk, muhtemelen bütün hafta yetecek kadar bordürler ve bugün yazıları var. Kontrol listeleri var. Böyle ikonlu çeyrek kutular var. Çok güzeller. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız şu görsele? Çok tatlı değil mi? Şurada da böyle tatlı ikonlar var yine. Renkleri falan birbirleriyle inanılmaz uyumlu ve ben gerçekten çok sevdim. Şimdi bunu böyle koyalım. Baktıklarımızı böyle koyalım. Şöyle koyalım da güzel gözüksün. Sonrasında şu romantik çiçeklere gelelim. Hani bunu belki bahar aylarında yazın falan kullanırım. Gerçi bahar da bitecek artık. Ben bu videoyu bir Mayıs'ta çekiyorum. Diğeri böyle romantik çiçekler. Bunu bence sonbaharda bile kullanabilirsiniz. Çok güzel. Yani tonları normalde böyle hep canlı canlı renkler oluyor ama bunun tonlarını gerçekten çok beğendim. Hatta size şöyle söyleyeyim, bununla kullanacak washi tape'im yok. Yani benim bütün washi tape'lerim falan çok canlı renkler. Bunu kullanırken ne yapacağım bilmiyorum. Çok güzel böyle. Yine hepsinden aynı miktarlarda var. Bu da bu şekilde bir kit. Gelelim. Bu kitin adı da neydi? Şans kiti. Bu arada arkadaşlar bu kitlerin hepsi Mia Planner ile uyumlu. Yani alıp tak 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 yapıştırarak siz de haftalık düzeninizi yapabilirsiniz. Bu çok güzel ya. Bunun rengine bittim. Bu tam baharda kullanmalık ama benim muhtemelen yaza kalacak. Bakar mısınız? Şöyle ikisinin bir arada o yani birbiriyle devam eden iki tane farklı kutucuğu çok seviyorum. Çünkü böyle mesela bir kutuya bunu koyuyorsunuz, diğer kutuya bunu koyuyorsunuz ya. Sonra bir arada böyle bir boşluk oluyor ama birbirinin devamı böyle ahenk içerisinde oluyor. Ona bitiyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Şöyle arkasında bu yarım kutuların minik ikonlar var. Çok tatlı. Bu da burada birlikte, bu da birlikte aslında. Bu da böyle sarılı, yeşilli, morlu, tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir kit. Ve son kitim de bu. Bu da böyle aşırı romantik, renkler pastel, harika bir kit yani. Şu detaylara bakabilir misiniz? Kalpler ve yağmur. Ve burada bir tane tatlı geyik. Çok güzel. Bu tam baharda kullanılacak bir şey yani. Bunu Mayıs bitmeden kullanırım büyük ihtimalle. Ama diğerlerini dediğim gibi diğer aylarda da kullanabilirim. Bu da yine böyle renkleri olan güzel bir kit arkadaşlar. Şimdi bunlar benim sipariş verdiklerim ve ödediğim kısımlardı. Ama kendisi bana bir sürü hediye de göndermiş. Böyle tatlı bir sinema sticker'ı göndermiş. Kameralar falan var. YouTube videosu çekeceğim günler bunu kullanabilirim. Bu da yüz elli lira üzerine olan hediyemiz diyor. Ama ben aslında yüz elli liralık alışveriş de yapmamıştım. Kendileri göndermişler. Hediyeler için teşekkür ederim. Bu da böyle kargolarla alakalı, mektup göndereceğiniz şeyler, zamanlarla alakalı. Şöyle tatlı, bakar mısınız şuna? Şunu yılbaşında kullanabilirsiniz. Çok güzeller gerçekten. Baksanıza yani şu detaya. Şuradaki tatlı çam ağacına çok tatlı. Bunlar bu şekilde. Bir de arkadaşlar ilk bu, yani bu ay satışı yapmıyor tabii ki, bu kanal çok zamandır var ve bu dükkan kaç senedir var bilmiyorum ama bayağıdır var yani. Benim şöyle bir hikayem olmuştu. Ben kendilerinden bir tane kış kiti ve sanıyorum sadece bir taneydi. E, fonksiyonel etiket siparişi vermiştim. E, o etiketi bana gönderdiler normal. Ama bir türlü elime ulaşmadı çünkü mektup olarak gönderilmişti. P T T bir türlü elime ulaştırmadı. Böyle bir ay geçti falan gelmedi. Ben de yazdım kendilerine. Kendileri çok şaşırdılar ve tekrardan bana o kiti gönderdiler. Gönderdikleri kit geldi. Bir de üzerine sonradan o kaybolan kit de geldi. Yani benim iki tane bu kış şeyimden oldu. Bu hikayeyi anlatmıştım sanırım size daha önce. Şu kiti de yine göstermek istedim. Şu an satışta mı tam hatırlamıyorum. Instagram sayfasına girip bakabilirsiniz. Bu kitle beraber bana hediye göndermişlerdi. Bir tane de şey. Yani bunlardan birini aldım. Biri bir ilk gelen kitle geldi. Diğeri öbür gelenle geldi. Bir tane de hediye geldi. Yine şuradakiyle aynı olan böyle bir sinema seti. Bunu da yine çok kullanacağıma eminim fonksiyon olarak. Bu da benim de kedilerim olduğu için, tat kedim olduğu için daha doğrusu Mia, Mia'm var benim de. Mia'nın işlerini yaparken kullanabileceğim bir Sticker. Bunu şunları arkadaşlar, şimdi ben bunu bu şeye yapıştırdım. Bu defterime yapıştırdım. Ama geri kalanlarını, yani şunu böyle kalacak bu. Açtıkça hem mutlu oluyorum gördükçe. Nasıl e, aslında moralim bozukken, kendimi kötü hissederken nasıl kendimi toparlayabildim ve ne kadar güçlü olduğumu hatırlıyorum. Baktığımız zaman bana öyle bir his veriyor. Öyle söyleyeyim size. Bunları da arkadaşlar şöyle geri şuradaki şeylerine koyacağım. Ve şuradan deleceğim. Böyle pıt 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 rahat rahat kullanacağım. Şunları delebilir miyim? Muhtemelen bunları da böyle kağıda yapıştırırım. Çünkü hani bunların üzerlerini delmek istemem. Kağıda yapıştırıp kullanırım. Şunun gibi olur yani. Tık tık böyle açıp kullanırım. E, videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi bu ürünlerin hepsine siz de e, aşağıda olan veya Instagram'da da derle topla çalkala olarak yazılıyor olması lazım. Kanalına giderek sizler de satın alabilirsiniz. E, bunlarla ilgili de bütün süslemeleri ya yaparken ya da yaptıktan sonra mutlaka sizinle paylaşacağım. E, ben tekrardan Nilay Hanım'a bütün emekleri için teşekkür ederim. Bu emeğe sonuçta tamam biz de bir para veriyoruz ama bu emeklerin karşılığı gerçekten ödenebilecek şeyler değil. Çünkü bunlar tasarım yani. O nedenle hani her bir detayı düşünülmüş. Yani şu çiçeği alıp şuraya pat diye koymuyorlar. Onu kim bilir kaç kere deniyorlar. Ben de bir ürün geliştirme geçmişi olan biri olarak bir şey geliştirmeyi, bir şey sıfırdan yaratmanın ne kadar büyük bir emek olduğunu çok iyi biliyorum. Dolayısıyla emekleri için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.